Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Arkadaşlar bugün de arkadaşlar Show Jumbo'ları eşleyeceğiz. Henüz eşlemeyeceğiz daha doğrusu. Önce bir delikanlıları koyacağız arkadaşlar. Zaten fazla kuşum yok. İki tane takımım kaldı diyebilirim. Yani önce arkadaşlar bu delikanlıları koyacağız. Delikanlıları bir 5 gün, 6 gün, hatta bir hafta iyice bir kızıştırdıktan sonra istediğim dişileri atacağım. Zaten bunlardan ilk olarak yakışıklımı alacağım. Gel bakalım Toruk'um. Gel. Gel babacığım. Gel. Arkadaşlar Toruk zaten görüyorsunuz. Ele alışık bir kuş. Cici kuş, cici kuş, babacık, babacık, cici kuş. Konuştu da söyleniyordu ama ben pek konuşmasını duymadım açıkçası. Evet, Toruk'u gözümün önünde olması açısından arkadaşlar buraya koyacağım. Gel oğlum. Pek girmek istemiyor yalnız. Geç. Evet. Tam düşündüğüm gibi Toruk inatçılık yapıyor arkadaşlar. Ve uçtu. Telefonun üstüne kondu. <laughs> Gel, gel, gel oğlum, gel oğlum. Biraz uçurmak falan mı istiyor nedir? Hah geç. Evet. Toruk'umuzu ilk bir koyalım arkadaşlar. Toruk burada güzel güzel iyice kendine gelsin. Daha birkaç aparatif şey eksik. Gaga taşı, kalamar kemiği, onları alacağız. Dediğim gibi arkadaşlar piyasada yok şu anda. Piyasada bir türlü bulamıyoruz. İstediğim gibi bir kalamar kemiği. Hepsi döküntü. Ben de zaten Calcimax D3 falan veriyorum. Şimdi diğerine gelelim. Yalnız diğerinden korktuğum bir nokta var. İnşallah olmaz. Deli Mavi'de böyle arkadaşlar bazen bir numara çekme olayları oluyor. İnşallah onu yapmaz. Muhammed'e verdiğimde ben bunu bayağı bir Muhammed'de kaldı arkadaşlar bu kuş.
Kaldı. Delirmedi yani adı.
Orada bir şey yapmadı. Delirmedi. Burada delirir mi bilmiyorum.
Aynen.
Evet. Arkadaşlar Deli Mavi de gördüğünüz gibi kalıbı yerinde bir kuş. Sağlam bir kuş. Bazıları buna jumbo falan diyor ama ince tüylü kuş arkadaşlar. Yani bu kadar kalıpta da bir jumbo bence olmaz. Yani neyse dur şuraya koyalım arkadaşlar. Gitsin bu da. Tamam tamam tamam, gidiyorsun gidiyorsun. Küçük bir bayılma yaşadı arkadaşlar şu anda. İnanın numara bu. Bundan hiçbir şey olmuyor. Sonra düzeliyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Birazdan kendine gelecek, göreceksiniz.
Aynısı benim bir sultan papağanında da var.
Yani bunu yapan kuşlar var arkadaşlar. Bakın şu anda zannediyor biz ilk böyle gördüğümüzde aa dedik ölüyor bu da. Aynı şekilde. Ama hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bakın şu anda çırpınıyor mırpınıyor. Sonra birazdan tüneye çıkacak arkadaşlar. Evet bekliyoruz. Böyle hafif bir titreme oluyor. Bazı şov jumbolarda bu oluyor arkadaşlar. Bunu yaşayanlar bilir. Bekleyin. Birazdan kendine gelir. Hadi oğlum. Geç tüneye. Zıpla, bir şey yok oğlum. Aferin sana. Hadi. Yavaş yavaş sakinleşir arkadaşlar.
Salmaya da alıştı bayağı.
Salmaya da bayağı alıştığı için tabii şimdi bu kafes biraz ona saçma gelmiş olabilir ama kafes geçmişi var yani. Sıkıntı yok. Bekleyeceğiz.
Yok, şu an Güzeldi.
Düzeldi zaten. Böyle hafif bir ele aldığında korkuyor. Böyle bir kriz gibi bir şey geçiriyor ve bitiyor. Bunda olmuyor. Bak aynı olay ama Kong'un kızı yapamadı mesela. Götüremedi. İnşallah arkadaşlar Deli Mavi'de de böyle sıkıntı olmaz. Evet, şimdilik biraz kendine gelir birazdan arkadaşlar. Mesela şu anda kendine geldi. Biz biraz uzaklaşalım. Şey olmasın, ürkmesin. Toruğu bilerek aşağı koydum arkadaşlar. Gözümüzün önünde olsun diye. Görelim diye. Evet, şu anda hala zeminde. Ama korkmayın. Dediğim gibi alışkınım. Bunu en az 7-8 kere yaptı bana. İlk yaptığında beni bir kalp krizi geçirtti. Ne oluyor dedim, kuş ölüyor mu?
Aynen salmaya koyuyorduk hatta.
Aynen. Salmada bile yaptı arkadaşlar. Neye uğradığımızı şaşırdık. Şimdi yavaş yavaş kendine gelecek. Tüneyine çıkacak. Şaşkın şu anda. Evet, bakın. Tüneye konarsa sıkıntı olmaz arkadaşlar. Tüneye konup sakinleşirse hiçbir sıkıntı olmaz. Şu anda hala biraz ne denir? Tedirgin. Biraz geri gidelim. O kendine gelirken biz de potansiyel eşlere bakalım arkadaşlar. Eşleyebileceğim iki tane kuş var arkadaşlar. Birisi, aha bu gördüğünüz temiz kanat. Bunu toruğa düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten kalıbı yerinde bir kuş. Şevket kardeşimin hediye ettiği kuş aslında çok tecrübeli bir dişi ama kalıp olarak yeterli değil arkadaşlar toruğa. Yani biz şu kuşu alacağız. Bakın normal iri çeklerin yanında nasıl duruyor zaten görün. Evet, bu arada Deli Mavi iyice kendine geliyor orada. Evet. Diğeri de bu arkadaşlar. Bunu yerden aldık. Genelde uçmayı pek sevmiyor bu kuş. Evet, sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi bu da kalıbı şeyi yerinde bir kuş arkadaşlar. Yani salmadan nasıl gözüküyor bilmiyorum bu kuşlar. Ama gayet iyi. Tarçın bir mavi. Bu Muhammed'in kendi üretimi arkadaşlar. Eşe atacak kuş bulamadığı için bana hediye etti. Burada inşallah deli maviyle güzel yavruları olacak diye düşünüyorum ben. Şu anda o da korkunç şekilde tüyde. Bakalım. Birincisi dediğim gibi temiz kanat. Şöyle tüneye koyarsan kardeşim. Heh. Birincisi temiz kanat arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan daha iyi kalıbını anlayabilirsiniz kuşun. Diğeri de bu tarçın mavi arkadaşlar. Bu iki delikanlıya eş yapacağız. Dediğim gibi arkadaşlar, Show Jumbo olayı da ben fazla artık uğraşmak istemiyorum. Yani bunlar dışında koyarsam bir hayalim var. O da bir tane projem var. İnşallah o kardeşimizden haber bekliyorum. Çünkü arkadaşlar üst vasıf istiyorum. Ve üst vasıf kuşlar gerçekten çok pahalı arkadaşlar. Bizi aşan kuşlar. Yani aşıyor, açıkçası aşıyor. Ben o kadar para bir kere de bir kuşa verirsem yani çoluğumun çocuğumun rızkını açıkçası ona vermiş olur gibi hissediyorum. Ben bu şekilde düşünüyorum. Yani tamam olur, bir fiyatı bir değeri vardır mutlaka arkadaşlar ama bazı kuşlara gerçekten çok abartı fiyatlar istiyorlar. Kendi memleketlerinde bu kadar pahalı fiyatlar değil bu kuşlar. Benim takipçilerimden aldığım bilgilere göre yani. Ama arkadaşlar dediğim gibi inşallah Yani olabilirse onlardan olur ve sadece ve sadece kar için değil, zevk için beslenecek kuşlar arkadaşlar. Yani zevk için üretirsiniz, şey yaparsınız, o şekilde bir getirisi olabilir. İnşallah o şekilde arkadaşlar şey yaparız. Evet. Burada da salmada da pek kuşumuz kalmadı. Ha, şu inat eden turkuazları buraya geri attık. Arkadaşlar leswinklerimiz büyüyor. Yani şey büyüyor diyorum, dinleniyor. Şurada birkaç eşya atmaya için yedek koyduğum dişi var elimde. İsteyen olursa piyet. 3-4 aylıklar arkadaşlar. Pardon 3-4 aylık diyorum, 2 aylıklar. O kadar değiller. Evet. Gördüğünüz gibi bunlar da bu şekilde. Evet arkadaşlar, Deli Mavi de adapte oldu. Daha yeni gördüğünüz gibi korku krizini geçirdi. Toruk deseniz burada. Gördüğünüz gibi maşallah. Arkadaşlar aslında Toruk Şevket kardeşimizin getirdiği kuşu beğendi. Yani şu köşedeki grili olan jumbo'yu, düz jumbo'yu beğendi. Ama arkadaşlar tabii ki şuradaki şov jumbo ile işlemem daha doğru olacak. Onun dışında Deli Mavi de bu şeyle her gün çiftleşiyorlardı arkadaşlar. Temiz kanatla benim kendi yavrumlar.
Çünkü onun da bir deneyimi var. Bir üreme deneyimi var.
Aynen. Bir yumurta bir kuluçka geçirdi şeyde. Muhammed kardeşim de bunlar arkadaşlar. Diğer işte ama kızı tarçın maviyi de arkadaşlar şey yapacağız. Deli maviye eşleyeceğiz ki yani şu kalıpla o kalıbı bir birleştirebilelim. Gördüğünüz gibi bu arada Toruk, yani maşallah derseniz sevinirim arkadaşlar. Tüyünden çıktı çıkacak. Tıraşlama olayına geleceğim arkadaşlar. Deli mavinin tıraşlamaya çok ihtiyacı yok açıkçası. Deli mavi dölleme konusunda bir sıkıntısı yok. Asıl sıkıntı Toruk'ta arkadaşlar. Toruk'un nedense yumurtaları biliyorsunuz başka dişlerden hep boş çıktı. Ve hiç iyi olmadı arkadaşlar. O yüzden onlara bir tıraş yapacağım. Yaptığım uygulamayı inşallah çekebilirim. Allah izin verirse hayırlısıyla. Yani belli bir tıraş istiyor kesinlikle Toruk. Yani daha henüz şey yok. Basma deneyimi olduğunu düşünmüyorum. Ya da basamadı ya da bir şey oldu yani. O alt kısmı arkadaşlar çok fazla tüy var alt kısmında. Aşırı derecede. Yani işte şovların böyle bir şeyleri var arkadaşlar. Ne denir? Bir sıkıntıları var. Yanıma gelmek istiyor ama kusura bakma. Ya <laughs> çıktı arkadaşlar. Neyse çıksın hadi biraz. Sıkıntı yok. Ama şöyle bir durum söz konusu. Şimdi buradan çıkar şu rozellalara uçarsa direkt ayaklardan olur. Çık bakayım. İn. Arkadaşlar bu arada rozellaları da çekmek istiyorum. Hazır şey yapmışken. Gördüğünüz gibi Adelay falan tüyden iyice çıkmak üzere. Şeyler tamamen çıkmış durumda. Kirazla Ruhi tamamen çıkmış durumda. Onlara da artık yarın takacağım şeylerini, yuvalıklarını. Bu arada elimde çok güzel Forpus bebekleri var. İsteyen olursa kaçırmasın. Gördüğünüz gibi maşallah diyelim. Bunları da arkadaşlar vereceğiz. Evet, erkek ayırtıldı yalnız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Evet, Muhammed kardeşime de teşekkür ediyorum.
Güzel.
<laughs> Aynen. Emeklerinden dolayı. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar.